Educaturk Eğitim Fuarı'na hoş geldin. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Atahan, soyadım Danacı. Ee, on sekiz yaşındayım. Hala lisedeyim. Üniversite olmam lazım. Bir sene hazırlık okudum fazladan. Bu sene Y G S'ye hazırlanıyorum. Sosyal bölümünde okuyorum.
Fuar hakkında ne düşünüyorsun? Okullarla görüşebildin mi?
Ee, birçoğuyla görüştüm. Aklıma yatan bir iki tane oldu. Güzel bir uygulama. Hayatımda ilk defa geliyorum. Ee, normalde İstanbul'da yaşamıyorum. Yurt dışında yaşıyorum. Ama güzel. Yani hoşuma gitti burası. Her sene yapıyorlarsa gelirim yani.
E, Peki fuarı nasıl buldun? Ok- Aradığın okullarla görüşebildin mi?
Ee, ilk defa geliyorum zaten. Ee, böyle bir ortamla karşılaştım. Biraz şaşırdım açıkçası. Ee, çok farklı e, üniversiteler var. Hava Harp Okulu olsun, diğer vakıf üniversiteleri olsun, devlet üniversiteleri olsun. Ee, birkaç üniversiteyle zaten birebir oradaki görevlilerle konuştuk zaten. Ee, bayağı güzel açıklamalarda bulundu.
Educaturk Eğitim Fuarı'na hoş geldiniz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, Mustafa Bal rehber öğretmenim. Öğrencilerle beraber bugün e, fuarınıza geldik. E, üniversitelerle ilgili gezip e, bölümlerle ilgili bilgiler alıyoruz.
Peki fuar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce öğrencilerin ilgisi yeterli mi?
E, yani çok yoğun bir kalabalık bir ilgi var. Yani öğrencilerin burada bu kadar iyi göstermesi çok güzel. Özellikle e, yani rehber öğretmen olduğum için çok soru geliyor bize hep. Yani mesleklerle ilgili, bölümlerle ilgili, üniversitelerle ilgili. Hem özel üniversitelerin hem de devlet üniversitelerinin burada olması, öğrencilerin sorularını sorması için yetkili kişilerin olması çok güzel bir organizasyon. Yani bu organizasyonda size teşekkür ederim.
Öğrencilerinize verebileceğiniz tavsiyeleriniz var mı?
E, mutlaka mutlaka gelip e, üniversitelerin özellikle e, bölümler hakkında bilgi almak için çok güzel bir organizasyon. Yani şimdi tek tek üniversite gezmektense böyle bir fuarın olması hem bize ciddi anlamda vakit kazandırıyor hem de öğrencilerin e, sorularıyla ilgili ciddi anlamda yanıt bulabilecekleri bir bir organizasyon oluyor. E, güzel bir organizasyon. Üniversiteler burada, öğrenciler burada, bölümler burada. Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.